Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanlıurfa'da deprem konutları temel atma ve tamamlanan 659 konut 61 dükkanın anahtar teslim törenine katıldı.
6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ile 7.6 büyüklüğündeki deprem Şanlıurfa başta olmak üzere 11 ilde büyük yıkımlara ve hasarlara neden oldu.
Gerekli dersi 14 Mayıs'ta vermeye hazır mıyız? Sağ olun. Gerçi bunların daha kendilerine hayrı yok ki ülkenin ve milletin dertlerine derman olsunlar. Daha kendi aralarındaki fay hatlarıyla baş edemiyor.
Şanlıurfa'da da depremzedeler için çalışmalarına başlanan 897 TOKİ konutlarının temeli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Büyük Birlik Partisi Mustafa Destici ve bakanların katılımıyla atıldı.
Koalisyonculuk oynasınlar. Makam mevki dağıtsınlar. Ona buna höykürsünler. Altı boş vaatlerle atıp tutsunlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, TOKİ tarafından yapımı tamamlanan 659 konut ile 61 dükkanın da anahtarlarını hak sahiplerine teslim etti. Erdoğan ardından Şanlıurfa'da sivil toplum kuruluşları ve kanaat önderleri ile iftarda bir araya gelecek.
Gezi olaylarının planlayıcılarını, eli kanlı katilleri serbest bırakma sözü versinler. Varsınlar emperyalistlerin asırlık heveslerinin oyuncağı olmak için büyük elçilere sözler versinler. Onlardan gizli saklı talimatlar alsınlar. Biz milletimizle birlikte kendi işimize bakacağız. Kendi geleceğimize.